Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde müpteda ögesinin sıfatlı olarak gelişini ele alacağız. Bundan önceki derslerimizde müptedayı, isim cümlesinin ögesi olan müptedayı görmüştük. Ve yüz otuz birinci dersten itibaren de sıfat tamlamasına giriş yapmıştık. Bu dersimizde müpteda ögesinin sıfatlı gelişini ele alacağız. Ancak buradaki müpteda müfret, tesniye, cemi, müzekker ve müennesten ibaret olacak. Bu şekilde gelen müptedaların sıfatlı gelişini ele alacağız. Evet, önce örnekleri görelim. Müzekker örnekleri. Et-talibul müçtehidü nacihun. Çalışkan öğrenci başarılıdır. Burada et-talibi müptedadır. En müçtehidü onun sıfatıdır. Bakın müpteda müfret ve müzekker geldi. Sıfatı da öyle. Hem müptedada el takısı var, sıfatında da var. Et-talibanil müçtehidani nacihan. İki çalışkan öğrenci başarılıdır. Et-talibani müptedadır. El müçtehidani onun sıfatıdır. Hem tesniyelik bakımından, hem irab bakımından, hem de marifelik bakımından uymuştur. Et-tullabül müçtehidune nacihun. Çalışkan öğrenciler başarılıdır. Et-tullab müptedadır. El müçtehidun onun sıfatıdır. Bakalım hangi yönlerde uymuş. Müptedada el takısı var, sıfatta da var. Müpteda merfu, sıfat da merfu. Merfu alameti bunda vav'dır. Çünkü cem müzekker salimdir. Müpteda cemi, sıfat da cemidir. Nacihun da haberdir. El müderrisûnel müçtehidûne nacihun. Çalışkan öğretmenler başarılıdır. El müderrisûne müptedadır. El müçtehidûn onun sıfattır. Biz daha önce yüz otuz birinci dersten itibaren demiştik ki sıfat mevsufun gölgesi gibidir. Yani Türkçenin aksine Arapça önce isim gelir sonra sıfat gelir. Burada el müçtehidûn bakın sıfattır. Ondan önce kelime mevsuftur. Yani mevsuf dediğimiz kelime cümlenin daima bir ögesidir. Ya müptedasıdır, ya haberidir, ya haberin bir sıfatı olur, ya failin bir sıfatı olur, ya mef'ulün bir sıfatı olur ve veya daha sonra göreceğimiz ögeler var başka. Onların sıfatı olur. Dolayısıyla sıfatın görevi sadece sıfat olmaktır. Ama mevsuf dediğimiz ismin cümlede esas bir görevi vardır. Yani o sıfatın harekesini belirleyen mevsuftur. Şimdi gelelim müennese. Et-talibetül müçtehidetü naciha. Çalışkan kız öğrenci başarılıdır. Burada et-talibetü müpteda müennes gelmiştir. Sıfatı da müennes gelmiştir. Et-talibetanil müçtehidetani İki çalışkan kız öğrenci nacihaten başarılıdır. Et talibatül müçtehidatu nacihat. Çalışkan kız öğrenciler başarılıdır. Bakın et talibatü müptedadır. El müçtehidatu onun sıfatıdır. Evet, sıfat mevsufa uymuştur. Başta el takısı var, onda da var. Merfuk alamet damme, o da merfu. Her ikisi de cemimenne salim. Nacihatün de haberdir. Evet, şimdi tek tek örneklere geçelim. El ihtibarun nihaiyyü sehil. Final sınavı kolay. El ihtibaru müptedadır. En nihaiyyü onun sıfatıdır. Bu sıfat olduğuna göre bu müpteda dediğimiz kelime nedir? Mevsuftur. Mevsuf demek nitelenen, vasfı anlatılan, vasfolunan isim demektir. Bu el ihtibar müzekkerdir, sıfatı da müzekkerdir. El ihtibarda el takısı var, sıfatında var. El ihtibaru bakın merfu, sıfatı da merfu. El hizâul cildiyyü mürih. Deri ayakkabı rahattır, rahat. El hizâ'u müptedadır, el cildiyyü sıfattır. Bunu sıfat dediğimize göre müpteda dediğimiz lafız nedir? Mevsuftur. Hep böyledir bu. Mürihun da haberdir. Es-sadikanil kadimani ve fiyyan. İki eski arkadaş vefalıdır. Es-sadikani müptedadır, el kadimani sıfatıdır. Bakalım hangi yönlerden uymuş? Müptedada el takısı var, sıfatında da var. Müpteda merfuk alamet elif. E, sıfatının da merfuk alamet eliftir. Her ikisi de müzekkerdir. Buna sıfat dediğimize göre ondan önceki kelimeye ne diyoruz? Müpteda kelimesi mevsuftur. Mevsuf, vasf olunan demek. Tanımlanan. Et tilmizetanil ecnebiyyetani raciaten. İki yabancı kız öğrenci dönüyor. Geri dönüyor. Evet. Et tilmizetani müptedadır. El ecnebiyyetani onun sıfatıdır. Hangi yönlerde uymuş bakalım. El takısı var, onda da var. Müennes, o da müennes. Tesniye, tesniye. İkisi de merfu. Biri et tilmizetani olup öteki el ecnebiyeteyni olmaz. Raciaten de haberdir. Haberde el takısı yoktur. Bakın haber, habere pek vurgu yapmıyorum. Çünkü biliyoruz artık. Esas vurgumuz, konumuz bizim sıfat mevsuf olduğu için orada vurgu yapıyoruz. El atfalul eytamu ciya. Yetim çocuklar açtır. El atfalu müptedadır. El eytam onun sıfatıdır. Yetimin çoğuldur bu. Yetim eytam yani sıfat mevsufa uymuştur. Bakın. Hangi yönden uyuyordu? Bir, her yönden uyuyor. Gölgesi gibiydi. El marifelik nekirette uyuyordu. Müzekkerlik müenneslikte uyuyordu. Müfretlik, tesniyelik, cemilik bakımından uyuyordu. Hareke bakımından uyuyordu. Gölgesi gibi yani. Çiğ onda haberdir. Haberin de müpteda uyuduğunu daha önce öğrenmiştik. Yani müpteda çoğulsa haberde çoğul olurdu.
Eşşevâirul arabiyyâtü lübnaniyyât. Arap kadın şairler Lübnanlıdır. Bu şairatün kelimesinin çoğuludur. Şairatün kadın şair. E, şairatün yok mu? Var. Yani bu eşşairatul arabiyyatü de olurdu. E, bu cemi müennes, mü, müennes isimlerin cemi teksir şeklinde de çoğulu vardı. Onu da öğretelim istedik. Evet, eşşairatü zaten olur. Yani biz buraya hocam siz niye eşşairatü demediniz? Ya diyelim kadın şairler. Bu da kadın şair, bu da kadın. Bunlar şu alttaki eşşevair biraz daha klasik Arapçada kullanılır. Yani onları da öğretelim istiyoruz. El arabiyyatü onun sıfatı. İkisinde sıfatı el arabiyyatü gelir. Lübnaniyyatü de haberdir. Es-sâikâni şâbbâni müsri'an. İki genç şoför hızlıdır. Es-sâikâni müptedadır. Eş-şâbben onun sıfatıdır. El ulemâ'ül müslimûne muhlisûn. Müslüman alimler dürüsttür, ihlaslıdır. El ulemâ'u alimin çoğuludur. Alimun, ulema. El ulema müptedadır. El müslimin onun sıfatıdır. Bakın el takısı var, onda da var, sıfatta da var. E, müptedanın merfuluğu damme ile, sıfatının merfuluğu ise vavlu. Niye? Bu cemi müzekker salimdir çünkü. En nisâ'ül havâmilu atıfiyyat. Hamile kadınlar duygusaldır. İmraetünün çoğulu en nisâ kadınlar. Bu hamilün. Hamilün. Arapçada şöyle bir, biraz daha ileri düzeyde Arapçada öyle kulak dolgunluğu olsun diye söylüyorum. Sadece kadınlara ait özellik varsa onun sonuna T koymaya gerek yok. Hamilün, Türkçe'de biz hamile demişiz de hamilün, havamil. Bu hamiletün yazılırsa bu kadın bir şeyi taşıyor. İşte kitap taşıyor, eşya taşıyor gibi anlaşılır. Ama hamilün dendiği zaman kadın için o hamile. Evet, en-nisâ müptedadır. El-havamilu onun sıfatıdır. Atıfiyyatün de haberdir. El-muallimânil mücerrabâni sabiran. İki deneyimli, iki tecrübeli öğretmen sabırlıdır. El-muallimân müptedadır. El-mücerrabâni onun sıfatıdır. Sabiranı haber. El-ummalul mutqinûne mahbubun. Görevini iyi yapan işçiler sevilir. El-ummâl amilinin çoğuludur. Amilinin iki tane çoğulu var. Biri ummel, diğeri amele demiştik. El-mutkinun müptedanın sıfatıdır. Mahbubun da haberdir. El-muvazzafetul cedidetu meşgule. Yeni memure meşgul. El-muvazzafetu müpteda, el-cedide onun sıfatı.
El beytul ebyadu fi Emrika. Beyaz Saray Amerika'da. Aslında beyaz ev demek ama İngilizce'den ter, Arapçaya tercüme ederken aynı şekilde White House diyor İngilizler veya Amerikalılar. Araplar da aynı şekilde tercüme etmişler. Ama biz Beyaz Saray demişiz Türkçe'de. Evet. El beytu müptedadır. El ebyadu onun sıfat. Haber nasıl gelmiş? Fi emrike şibiçümü harfi cerli veya zarflı geldiği zaman şibiçüme diyorduk. Önceki derslerde bunu görmüştük. El müt'afanil vataniyani meftuhan. İki milli müze açık. Müthaf da olur, methaf da olur. İkisi de var Arapçada. Müpteda tesniye geldiği için sıfatı da tesniye gelmiştir. El icabetanil ehiratani hatieten. Son iki cevap hatalı. El icabetani müpteda, el ehiratani onun sıfattır. Haber hatieten. Haberde bakın ne yoktur? El takısı yoktur. Evet. Buna sıfat diyoruz. E buna sıfat diyorsak bunu ne diyoruz? Mevsuf diyoruz. Ama mevsuf dediğimiz kelimenin cümlede bir öge, esas öge vardır. Yani müpteda mı, haber mi, fail mi, mef'ul mü? Burada müpteda. Bu dersimizde biz müptedanın sıfatını görüyoruz. Bir sonraki derste akılsız çoğulların sıfatını, yani müpteda akılsız çoğul alacak, onun sıfatını göreceğiz. El-huccacül etraku mesrurun. Türk hacılar sevinçli. Bu haccünün çoğulu. Haccün hacı, huccac. Erkek bunlar. El-huccac müpteda, el-etrakü onun sıfatı. Müfret olduğu zaman Türkiyyün diyoruz. Ene Türkiyyün. Ben Türk'üm. Ene Türki. Türk kelimesi bu. Bu da çoğul mana. Türk. Çoğul için bu. Hüm Türk'ün, nahnu Türk'ün de diyebiliriz. El etrak da bunun çoğulu. Eşşebabül müslimune mühezzebun. Müslüman gençler terbiyelidir. Aslında şebab gençlik demek. Bu hem mastar için kullanılır. Şebabün, hem de çoğul manada kullanılır. Bunun çoğulu falan yok. Tekil de yok. Ama bir de daha önce biz görmüştük. Ve aynı kökten bir kelime var. Şabün genç. Bunun çoğulu neydi? Görmüştük. Şübbanün. Evet. Şabün şübban. Eşşebâbu. Eşşebâbül Müslüman gençlik. Müslüman gençler. Eşşebâbu müpteda. El müslimine onun nesidir? Onun sıfatıdır. Bakın bunun merfu alamet damme, bununki vav. Evet, şimdi alıştırmalara gelelim. Türkçelerinden yararlanarak boşluklara uygun sıfatlar yerleştirin. Bu alıştırmada boşluklara sıfat getireceğiz. Maharetli çiftçi mutludur. El fellahul mahiru.
El fellahul mahiru sa'idun. El fellahu müpteda, el mahir onun sıfatı. El fellahul diye geçeceğiz. Çünkü el fellahu el mahiru denmez. Evet, bunda el, müptedada el takısı olduğu için sıfatına da el takısı koydum. Müpteda merful gaymet damme, bu da damme. Müzekker olduğu için bu da müzekker. Müfret, bu da müfret. Saidun haber. Terbiyeli kız çocukları sevilir. Et-tiflat. Evet. Şimdi terbiyeli, müeddep de var, mühezzep de var. İkisini de yazalım. Et-tiflatül müeddebatu veya et-tiflatül mühezzebatu mahbubat. Et-tiflatü müpteda, el müeddebat veya el mühezzebat onun sıfatı. İki tarihsel roman sıkıcı, iki tarihi roman sıkıcı. Er-rivayetani tarihiyetani. Er-rivayetani tarihiyetani mümilletan. Evet, er-rivayetani müpteda, et-tarihiyaten onun sıfatıdır. Mümilleten haber. Arap atı güçlüdür. El-hisanul arabiyyü kavi. El-hisanul arabiyyü, el-hisanu müpteda, el-arabiyyü onun sıfatıdır. Kaviyyün haber. Şehit kadın gazeteciler Mısırlı. Es-sahafiyyatü şehidat. Şehit müzekker, çoğulu şüheda. Şehidün şüheda ama şehidetün ise onun çoğulu cem müennes salim. Es-sahafiyyatü şehidat. Evet. Sıfat mevsuf. Mısriyatun haber. İki Rus oyuncu öz kardeştir. El-la'ibani, bakın bu tesniye ve müzekker, sıfatı da öyle gelmesi lazım. Niye böyle? El-la'ibani müptedada el takısı var, sıfatı da var. El-la'ibani tesniye, sıfatını da tesniye getirdim. El-la'ibani merfu, sıfatını da merfu getirdim. Şakikani öz kardeştir. Adaletli hakimler cesurdur. El-kudatu, el-kadinin, el-kadi hakim, kadı, kadı diyoruz. Onun çoğuldur bu. Bu çoğul e, cemi teksirdir. Bunlar erkektir.
El kudatul adilune şüc'anun. Bu şüca'unun çoğulu. Şüca'un cesur, çoğulu şüca'an. El kudatu da müptedada el takısı var, sıfatında da var. El kudatu çoğuldur. Akılların çoğuldur ama cemi teksirdir. Sıfatında adilin sıfatı da el adilü cem müzekker salim. Hocam siz sıfatı niye cem müzekker salim getirdiniz? Çünkü adilün kelimesini adilüne diyoruz biz çoğulunda. Yeni araba pahalı. Es-seyyâratül cedidetü galiye. Es-seyyâretü müpteda, el cedidetü onun sıfatı. Müennes gelmiş, sıfatı da müennes. El takısı var, onda da var. E, merfu, o da merfu. Müfret, o da müfret. İki kötü alışkanlık bırakılmıştır. El adetani seyyieten. El adetani seyyietani metruketen. El adetani müpteda, es seyyieten onun sıfatı. Müptedada el takısı var, sıfatında var. Müpteda tesniye, sıfat tesniye. Müpteda müennes, sıfat da müennes. Haber bakın metruketani. Metruk terk edilmiş demek. Diğer alıştırma, Türkçelerden yararlanarak boşluklara uygun müpteda, haber ve sıfat ögeleri yerleştiriniz. Evet, bakalım ne eksik? El cündiyu asker var. Mâte sıfat yok. Yaralı asker öldü. Burada sıfat eksik kalmış. Yaralı. Musabun var. Cerihun var. El cündiyül musabu. Müptedada el takısı olduğu için sıfatta da el. Müpteda müzekker, sıfatı müzekker getirdik. Müpteda merfu, o da müfret, o da müfret. Haber burada mâte. Haber fi cümlesi halinde gelmiş. Mahallen merfu. Meraklı kadın komşular rahatsız edici. Evet. El caratul fuduliyat. El carat müpteda. Bu sıfatı evet. Ne eksik cümlede? Haber. Rahatsız edici. Haberde el takısı olmayacak. Müz'iç yalın halde rahatsız edici. Müz'icatün diyeceğiz. Çünkü haber müptedaya uyması lazım. Müz'icatün. Müz'icün rahatsız edici. Müz'icat uygun şekilde geldi bakın. Haberde el takısı olmayacak. Haber müptedaya hem cinsiyet bakımından hem de sayı bakımından uyacak. Yorgun işçiler dönüyor. El ameletu işçiler. Bir de bunu el ummel var işçiler. Bunların her ikisi de erkek işçiler. Yorgun müt'ab.
El ameletül müt'abune raci'un. Yorgun işçiler dönüyor, dönmekte. El ameletü müptedadır. El müt'abune onun sıfatıdır. El ameletü müennes değildir. Cemi teksiri kırık çoğuldur, düzensiz çoğuldur. Yeni arkadaş çalışkan, gayretli. Şimdi burada müpteda eksik. Es-sadigul cedidu neşir. Sıfat verilmiş. Bakın bu sıfat. Müpteda eksik. Evet. Zaten sıfatını anlıyoruz. Müzekker gelmiş. Çalışkan, gayretli, aktif, dinamik, neşitun. Kırık şişe yerde. Ez-züccacetü müpteda. Buna bir sıfat getireceğiz. Kırık. Meksur kırıktı. Ez-züccacetül meksuratu alel ard. Ez-züccacetü müpteda. El meksura sıfattır. Sıfat müpteda mevsuf. Alel ardı haberdir. Haber şibi cümle halinde gelmiştir. E, mahalle merfudur. Harfi cerle ve mecrur gelirse buna şibi cümle diyorduk. İki yeni kadın gazeteci gelmedi. Es-sahafiyetani yeni diyoruz. El cedidetani. Es-sahafiyetani'l cedidetani gâbete. Es-sahafiyetani müpteda. El cedidete onun sıfatıdır bakın. E, hem tesniyedir hem müennestir. Sıfat hem tesniye müennes gelmiştir. Haber gâbete. Gâbe fiilde olumsuzluk var. Gelmedi, bulunmadı, gayip oldu. Fiil çekimlerini biliyoruz. Haber mahalle merfu. İnançlı anneler huzurludur. El ümmehat mümin inanan inançlı. Buna uygun bir sıfat getirmemiz lazım. Sıfat eksik. El ümmehatul müminatu mutmainnat. El ümmehat müpteda. El müminatu onun sıfatıdır. Sıfatı mevsufa uydurduk. Mutmainnatun haber. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde biz müptedanın sıfatlı olarak gelişini ele aldık. Bir sonraki derste ise akılsız çoğul müptedanın sıfatlı gelişini göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.